Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir slime tarifi yapacağım. İlk olarak bir kaba suyumuzu döküyoruz. Azıcık olacak. Yeterli. Sonra içine peçete katıyoruz. Ufak ufak. Bir dakika. Böyle. Birazcık fazla olsun. Evet. Sonra yapıştırıcı katıyoruz içine. Ama yapıştırıcısız da olur. Bir dakika. Bir dakika, hemen geliyorum. Geldim. Sonra azıcık kalemimizi alıp içinden yapıştırıcı alıyoruz. Ve de koyuyoruz karışımımıza. Bir tane yeter. Tamamdır. İsterseniz yapıştırıcı katın, isterseniz katmayın. İki şekilde de olur. Bu arada silgi tozu katmayacağım ben. Aslında katabilirsiniz. Sonra hoppa. Suylu boyamızı alalım. Evet. Boyamızı alalım. İstediğiniz bir rengi seçin. Suyunuza bandırın. İstediğiniz bir rengi seçin. Ben mavi seçtim. O peçelerini üstüne böyle koyun. Ben mavi seçtim. Benim peçetem birazcık az olmuş olabilir. Siz birazcık fazla katın. Daha hazır olmadı slime'ımız. Karıştırın. Kıvamına baktım. Evet, bitti. Elinizi sokun. Bunu peçeteleri birazcık daha da şey yapın. Yumuşak yumuşak. Şöyle parçalara ayırtın. Plak. Evet. Sonra karıştırmaya başlayın.
Daha hazır olmadı ama çok az dokunuşlarımız kaldı. Sonra hazır olacaktır. Evet, birazcık cıvık cıvık olabilir ama yine de slime olacak yani. Ben karıştırırken siz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Karıştırıyoruz. Evde ya da okulda öğretmeniniz izin veriyorsa okulda falan filan yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çok güzel bir slime tarifimiz. Slime jelleriyle de illa yapmanıza gerek yok. Bizi de izleyebilirsiniz. Mesela ben birinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlarım bu videoyu izledi. Onlar için yapıyorum bu videoyu. Evet, hazırdır slime'ımız. Bakın. Böyle bir slime olur. Güzel bir karışımdır. Evet. Arkadaşlar, sizden bir isteğim var. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlarım, size çok teşekkür ederim.